Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dün akşam oynanan Juventus Villarreal Şampiyonlar Ligi maçından sonra Avrupa basınının milli gururumuz Kenan Yıldız hakkında neler yazdığını konuşacağız. Hazırsanız hemen dalalım. Dün akşam Juventus deplasmanda Villarreal ile iki iki berabere kaldı. yirmi yaşındaki yıldızımız Kenan Yıldız seksen dakika sahada kaldı ve Juventus'un hücumdaki en büyük kozlarından biriydi. Peki Avrupa basını Kenan için neler söyledi? Gelin sırayla bakalım. Önce İtalyan basını La Gazzetta dello Sport, Kenan Juventus'un lideri manşetini attı. Hücumun tamamen onun etrafında döndüğünü ama takımın daha dengeli olması gerektiğini yazdılar. Tutto Sport, teknik direktör Igor Tudor'un sözlerine yer verdi. Yıldız, Lamine Yamal gibi doğuştan yetenek. Kenan'ın bu sezon altı gol katkısı yaptığını da övdüler. Corriere dello Sport ise bomba bir iddia ortaya attı. Juventus, Kenan'ın maaşını dört katına, yani yıllık bir buçuk milyon euroya çıkarmayı planlıyor. Neden mi? Yıldız'ı kaybetmek felaket olur, diyorlar. İngiliz basını ise transfer dedikodularına kilitlenmiş durumda. E S P N, Manchester United'ın Kenan için seksen milyon sterlinlik bir teklif hazırladığını yazdı. Sky Sports, Arsenal'in devrede olduğunu ama Juventus'un yüz milyon euro bonservis istediğini belirtti. The Guardian, Kenan'ın enerjisinin takımı ayakta tuttuğunu ancak son dakika golüyle galibiyetin kaçtığını söyledi. B B C Sport'ta Kenan'ın yirmi yedi bölü otuz bir pas isabetiyle oyunu yönlendirdiğini ama şutlarının gole dönmediğini vurguladı. İspanyol basını da boş durmadı. Marca, Villarreal'in doksanıncı dakikada attığı golle Kenan'ın tehdidi altında hayatta kaldığını yazdı. altı kez rakip ceza sahasına girdi. iki başarılı çalım attı. Resmen savunmayı zorladı. A S, Yıldız ve Conceição Juventus'un yarısını oluşturuyor diyerek Kenan'ın liderlik rolünü övdü. Mundo Deportivo ise Kenan'ın Dortmund maçındaki bir gol, bir asistlik performansını hatırlatarak Türk Yıldız Avrupa'yı sallıyor dedi. Fransız L'Equipe, Kenan'ın Tudor'un sisteminde özgürce oynadığını ama Juventus'un deplasman zaafının devam ettiğini yazdı. Hatta P S G'nin Kenan'ı radarına aldığını ima ettiler. Alman Bild ise eski Bayern adayı Villarreal'i zorladı ama gol bulamadı yorumunu yaptı ve Kenan'ın Türk milli takımındaki performansıyla bağlantı kurdu. Evet arkadaşlar, Kenan Yıldız bir kez daha Avrupa'nın dilinde hem sahadaki liderliği hem de transfer söylentileriyle adından söz ettiriyor. Sizce Kenan Juventus'ta kalır mı yoksa Premier Lig'e mi gider? Yorumlara yazın, konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.